Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan bomba gibi fotoğraflar geldi. Bu fotoğraf galiba hayvansever tarafından çok beğeni toplayacak arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Afra Saraçoğlu köpeğiyle birlikte paylaşımlar yaptı. Eğlenceli vakit geçiren Afra Saraçoğlu fotoğraflarını sevenleriyle ve hayranlarıyla buluşturdu. Umarım videolarımızı beğenir, kanalımıza like atıp abone olursunuz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.